Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, kalelerin olduğu pozisyonlarda iyi hamle tercihi nasıl yapılır? Onunla ilgili basit çalışalım. Bir diyagram oluşturuyoruz. Biliyorsunuz buna diyagram deniyor. Satrançta bir diyagram oluşturuyor. Kale yatay ve dikey hareket edebilen bir taştır. Burada görüyorsunuz birbirini alabilecek taşlar var. Örneğin kale her iki tapıyor kaleyi de alabilir. Her iki beyaz kale de siyah kaleyi alabilir. Ama oynama sırası beyaz siyahlarda arkadaşlar. Şu andaki pozisyonda oynama sırası siyahlarda. Sorumuz şu: siyah kale D yedideki kaleyi mi alsa daha iyi hamle yapmış olur? Siyah kale C sekizdeki kaleyi mi alsa daha iyi olur? Yani şöyle de sorayım. Mavi hamle mi? Mavi okun yap ok yönündeki hamle mi daha doğru olur? Daha avantajlı, daha iyi olur. Yoksa kırmızı ok yönündeki hamle mi? Kale çarpı D yedi mi notasyonla söylersek kale çarpı C sekiz mi daha avantajlı bir hamle olur? Şimdi dikkat edelim. Biz bir hamleyi yaptıktan sonra iyi olup olmadığına şöyle karar verebiliriz. Karşı tarafın hamlesini de düşünerek. Acaba ben hangi hamleyi yaparsam beyazlar benden taş alamazlar ya da ben ondan daha fazla taş alırım, o benden daha az taş alabilir. Hep bunları düşüneceğiz. Şimdi değerlendirelim. Önce mavi hamle, mavi ok yönündeki hamle, yani kale çarpı D yedi yaparsam sıra siyahlara geçer, şey beyazlara geçer. Beyaz kalede H sekizdeki kaleyi alır ve benim e, hiçbir kazancım olmaz. Ben bir kale aldım, o da benden bir kale aldı. Avantaj yok. Peki diğer hamleyi düşünürsek arkadaşlar, kale çarpı C sekizi düşünürsek, ben kale çarpı C sekiz yaptığımda beyaz kalenin benden alabileceği herhangi bir taş yok gördüğünüz gibi. Kalenin yönünü istiyorum. Bir taşın kalenin e, taş alabilmesi için önünde başka renk bir taş olması lazım. Gördüğünüz gibi kalenin alabileceği hiçbir taş yok. Bu da benim için çok avantajlı bir durum. Peki başka bir pozisyon hazırlayalım. Acaba acaba kale çarpı D yedi mi avantajlı bir hamledir? Kale çarpı H yedi mi avantajlı hamledir? Siyah için. Oynama sırası siyahlarda. Yine şunu düşüneceğiz. Ben taş aldıktan sonra o benden taş alamamalı ya da taş alsa bile ben sonra bir tane daha taş almalıyım. Hep bunun hesabını yapacağız. Bu yönde düşüneceğiz. Şimdi bunun e, ilk iki soruyu biraz ayrıntılı anlatayım. Sonra kısaca geçeceğim. Örneğin ben kale çarpı D yedi yaptığımda beyaz kaleye sıra gelir. Beyaz kale isterse kale çarpı E sekiz, isterse kale çarpı D yedi yapabilir ve kaleye karşı kale olur. Satrançta aynı değerde taş alıp verirsek buna değiş tokuş diyoruz ya da takas diyoruz. Hiçbir kazanç olmaz. O yüzden arkadaşlar kale çarpı D yedi bir şey kazandırmadığına göre başka bir hamle yapmam lazım. Ne olabilir? Kale çarpı H yedi olur. H sekizdeki kaleyle H yedideki kaleyi alır. Dikkat ederseniz A yedideki kale ile H yedideki kale sanki birbirini korumuyormuş gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? Birbirlerini görmedikleri için. Ama dikkat edelim. D yedideki beyaz kale isterse H yediye gelip kaleyi alabilir, isterse A yediye gidip kaleyi alabilir. Hangi kaleyi alırsa alsın, diğer kale peşinden gelip o kaleyi de alacağı için örneğin bunu alırsa bu kale gidip bunu alacak. Siyah iki kale alacak beyazdan, beyaz sadece bir kale alacak. Eğer, eğer diğer kaleye gidip alırsa H yedideki kaleyi, bu sefer A yedideki kale H yediye gidip ikinci kez beyaz kaleyi alacak. Siyahlar iki beyaz kale almışken beyazlar sadece bir siyah kale almış olacaklar. Dolayısıyla bir kale fazla aldığı için siyahlar kale çarpı H yedi hamlesi daha avantajlı bir hamle. Başka bir soru çözelim arkadaşlar. Bu diyagramları sizler de videoları durdurup durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Evet, şimdi bakalım. Oynama sırası yine siyahlarda. Siyah isterse kale çarpı H sekiz yapabilir, isterse kale çarpı B yedi yapabilir. Her iki kaleyi de alabilir. Ama hangi hamle daha iyi, hangi hamle daha avantajlı siyah için onu düşünüyoruz. Yani ne diyeceğiz? Biz hangi hamleyi yaparsak karşı taraf bizden taş alamaz ya da alsa bile biz bir daha fazla taş alırız. Tabii ki burada kale çarpı B altı yaparsam H sekizdeki kalede kale çarpı H iki yapar, aşağıya iner ve yani ben buradan alırsam o da buradan aşağıya gelip benim kalemi alır. Kale kale değişmiş oluruz. Hiçbir kazanç yok. Fakat kale çarpı H sekiz yaparsam beyazlar benden hiçbir şey alamazlar. Ben bedava bir kale almış olurum arkadaşlar. Başka bir soru çözelim arkadaşlar. Bakalım kazançlı hamleyi nasıl bulacağız? Evet. Tahtada dikkat ederseniz bütün kaleler birbirlerini alabilirler.
Kale bunu alabilir. Diğer siyah kale bunu alabilir. Beyaz kale bunu alabilir. Diğer beyaz kale siyah kaleyi alabilir. Fakat oynama sırası siyahlarda. O zaman kale çarpı D dört mü daha güzel bir hamle, yoksa kale çarpı C dört mü daha iyi bir hamle? Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın ne düşünüyorduk? Ben onu bu hamleyi yaptıktan sonra o benden ya hiç taş almamalı ya da alsa bile ben de ondan bir tane daha almalıyım. Örneğin burada tabii ki kale çarpı C dört doğru bir hamle. Çünkü kale çarpı D dörtten sonra C dörtten sonra hangisini alırsa alsın siyahlar bir daha kale alıyor. Yap, dinleyelim. Kale D dörtten sonra beyaz istediği bir kaleyi alır ve değiş tokuş olur. Hiçbir şey kazanamayız. Peki diğer konuma bakalım. Diğer hamleye bakalım. Eğer kale çarpı C dört yaparsam sıra beyazlara geçer. Beyaz ikisinden birini alabilir. Ama hangisini alırsa alsın arada kaldığı için diğer kalenin peşinden gelip onu alabiliyor. Başka bir pozisyon hazırlayalım tahtada arkadaşlar. Sorulardan başlayarak oyun her oyunda da bunları detaylı düşünmeniz gerekiyor. Peki oynama sırası siyahlarda kale çarpı A yedi mi iyi bir hamle? Kale çarpı A sekiz mi iyi bir hamle? Nasıl karar veriyorduk? Bizim hamlemizden sonra karşı tarafın hamlesini mutlaka düşünüyoruz. Satranç zaten karşılıklı hamle ve plan savaşıdır. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Deneyelim. Kale çarpı A yedi yaparsam beyaz, beyazlara sıra geçer. Beyaz istediği bir kaleyi alır ve değiş tokuş olur. Herhangi bir kazanç olmaz. Fakat kale çarpı A sekiz yaparsam arkadaşlar iki kale yine karşılıklı, arada başka renk kale var. Bu kale istediği birini alabilir. Hangisini alırsa alsın diğer kale peşinden gelip o kaleyi alabilir arkadaşlar. Ve iki kaleye karşı bir kale aldığı için siyahlar kazançlı durumu geçerler. Evet, burada yine e, sıra siyahlarda. Siyah kale çarpı B bir yapabilir ya da kale çarpı H bir yapabilir. Acaba hangi hamle daha kazançlı bir hamledir? Bunu düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi kale çarpı B bir mi? Kale çarpı H bir mi? Lütfen size videoları durdurarak düşünürseniz sizin için daha faydalı olur. Peki bakalım kale çarpı B biri değerlendirelim. Kale çarpı B bir yaptığımda sıra siyahla beyaza geçer ve beyaz istediği bir kaleyi alabilir. Değiş tokuş olur. Herhangi bir kazanç Olmaz. Peki diğer hamleye bakalım. Kale çarpı H bir yaparsa yine kaleler arasında başka renk bir kale var. Bu kalede istediği bir kaleyi alabilir. Fakat hangisini alırsa alsın arkadaşlar, hangisini alırsa alsın biz yine gidip ötekini ne yapıyoruz? Peşinden gelip ötekini alıyoruz. Yine bir kale veriyoruz. Karşılığında iki kale alıyoruz. Bir kale kara geçiyoruz. O yüzden taş alışverişlerinde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani iyi bir seçim yapmamız gerekiyor. Hayatımızın her evresinde başarılı olmak için iyi düşünüp doğru karar vermek, doğru yolu seçmek gerekiyor. O yüzden acele etmeden sakince düşünmemiz gerekiyor. Bu şekilde sürekli satranç oynarsak kısa sürede doğru hamleyi bulmak, doğru kararı vermek yeteneğimiz gelişir. Tabii satranç saatle de oynandığı için zamanı da iyi kullanmayı öğrenmiş oluyoruz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.